Çek.
Yani kadının çocuğunun yanında olması ve çocuğunun ağlar vaziyette olması, yaralanması. Yani kadının göğe bakması bile yani beni duygulandırdı. Burada da baba birlik olduğumuzu, güçlü olduğumuzu göstermek istedi. Nasıl olmuş?
Aferin kızım, senden gurur duyuyorum. Sana takdir ederim. Devamlı arkandayım inşallah. Allah sonuna hayır getirsin.
Sağ ol baba.
Filistin ve Gazze'deki olayları haberler ve sosyal medya gördüğümde çok etkilendim. Çünkü benim yaşımdaki çocuklar orada sebepsiz yere ölüyor. Annesiz ve babasız kalıyor. Bu çok zor bir durum. Evde bir gün yine babamla haberleri izlerken e, aklıma evimizin duvarlarına oradaki yaşanan olayları çizmek geldi. Televizyonda herkes tepkisini farklı bir şekilde gösterirken e, ben de bu yola başvurdum. E, oradaki çocukların, annelerin ve babaların inançlı duruşlarını görünce e, evimizin duvarına çizmek istedim. E, duvarda Filistin ve Türk bayrağını da çizdim. E, birlikte olduğumuzu ve gücümüzü göstermek e, istediğim, istedim yani. Biz birlikte olursak çok güçlüyüz. E, bence tüm İslam ülkeleri birleşmeli ve bu katliama bir an önce dur demeli. Çocuklar annesiz, anneler de çocuklarından uzak yatmamalı bence. Çocukların yeri annesinin kucağı olmalı. Toprak olmamalı. Ben e, Göksun Kaleboynu köyünde oturuyorum. E, bura, burası Maraş'a yetmiş üç kilometre e, uzakta yani. Şehirdeki eylemlere, e, eylemlere, yürüyüşlere katılmayı ben de çok istiyorum ama şehir merkezine uzak burası. Orada olmasam da ben de kendi evimde böyle çizimler yapmak yaparak İsrail'e karşı tepkimi koymak istedim. Ee, evde durmadığım zamanlar e, koyunlarımızı otlatmaya götürdüğümde e, orada da küçük çizimler yaparak e, eve geldiğimde tekrardan onu duvara çiziyorum.
Ben bu çizimleri yaparken hiçbir eğitim almadım, hiçbir kursa gitmedim. Kendi kendime yapmaya başladım böyle. Böyle bir yeteneğim olduğu için çok mutluyum. Buna da böyle bir resimlerle taçlandırdığım için de kendime kendimle de gurur duyuyorum. Ben inanıyorum ki elbet bir gün zafer inananların olacaktır. Zafer bu ümmetin olacaktır.